Sevgili izleyiciler, önce doğalgazla başlıyoruz. Van halkına soruyoruz. Gelişmeleri halka sormanın mutluluğunu yaşıyoruz. Halk önemli tespitlerde bulunuyor. Ekranları karşısındaki izleyicilerimizin VanGölü TV'nin mikrofonlarını, logolarını o ekranda görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Logomuzu, mikrofonumuzu nerede görseniz düşüncelerinizi hemen paylaşın istiyoruz. Siz konuşunca biz meseleleri soruyoruz. Bizim sorduğumuzun dışında başka şeyler de söyleyebilirsiniz. Bizim bilmediğimiz, bizim işitmediğimiz, anlamadığımız konuları sizler bizleri bilgilendirerek mikrofonlarımıza konuşursanız kamuoyuna daha sağlıklı bilgiler vermiş oluruz. Değerli izleyenler, son dönemlerde artan doğalgaz faturalarıyla başlayacağız. Malumunuz elektrik, su, fahiş fiyatlar, özel sektörde serbest piyasadaki fırsatçılık derken aslında devlet kurumlarının da özel sektöre dönüşen sonraki kurumların da işte doğalgaz gibi firmalarında çok ciddi sıkıntı oluşturduğunu görüyoruz. Vatandaşlar doğalgazla ilgili sıkıntılı olduğunu söylüyor. Vatandaşın deyimiyle doğalgaz çok can yakıyor. Sevgili izleyiciler, vatandaşımızın ifadesi artan doğalgaz faturaları için vatandaşlar yetkililerden yardım bekliyor.
Son dönemde doğalgaz faturalarındaki artış tüketiciler için ciddi bir problem haline geldi.
100 lirayken şu an 200 lira, hani 600 lira bile veren var, 800 lira bile veren var. Ve ki hemen hemen zaten baktığınız zaman herkesinki yani ben mesela şöyle düşünmek gerekir. İstanbul'daki fabrikaların tükettiği, yaktığı yakıt hani mesela bence doğudaki bir iki şehre bedeldir. Yani bana göre, yani benim düşüncem.
Vallahi biz şikayetçiyiz. Hani çok fazla zam geliyor üstüne. Millet altına çıkamıyor. Elektrik faturası fazla geliyor. Doğalgaz fazla geliyor. Hani her şeyi millet perişan olmuşlar. Hani millet çok rahatsız.
Zamlar bu yıl çok, zamlar vatandaşı çok sıkıştırdı. Yani durumu olan var, olmayan var. Gerçekten de imkanlar çok zorladı. İmkanları çok zorladı. Allah yardım etsin. Çok zor.
Yükselen faturalar tartışma konusu oldu. Vatandaş daha kışa girmeden gelen doğalgaz faturalarından bir hayli şikayetçi.
Maalesef, maalesef doğalgaz. Doğalgaz canımızı çok yakıyor maalesef. Daha kışa girmeden bir sanırım bir 3-4 defa zam geldi. %11, %2, %1. Nereye kadar gidecekse bu.
Yani iyi değil, durum iyi değil.
%15 zam geldi. Geçen yıl 100 lira veya 60-70 lira gelen fatura bu ay 200-230 lira gelmeye başladı. Kış gelmeden ne yapacağız bilmiyoruz. Kış geldiyse var ya, konutlarda 1000 TL'ye çıkacak faturayı kim ödeyecek? Nasıl ödeyeceğiz? Gerçekten çok yani faturalar çok yüksek geliyor. Hani buna bir çare bulmamız lazım. Yoksa vatandaşın durumu gerçekten de biraz sıkıntılı. Bu son zamlar çok etki yaptı. Doğalgaz olsun, elektriğe de zam geldi, suya da zam geldi.
Günden güne bir fatura gidiyor, diğer fatura geliyor, daha yüksek geliyor. Yani artık vallahi çoluk çocuğumuza bakacak durumda değiliz. Yani doğalgaz günden güne artıyor. Öyle bir şey yok yani. Diyorlar indirime indi şu bilmem, hepsi de yalandır. Yalandır. Hepsi de yalan.
Artan doğalgaz faturaları için vatandaş yetkililerden yardım bekliyor.
Bazı insanlar var akşam öyle bir kuru ekmek evine götüremiyor. Yani millet o kadar perişandır ha. Bunu başbakan, cumhurbaşkanı, milletvekilimiz bunu bir çözümünü bulsun. Millet perişandır, milletin derdini anlatsınlar.